Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Ee, Allah Azze ve Celle Bakara suresi iki yüz elli altıda şöyle buyuruyor. Dinde zorlama yoktur. Rüşd batıldan kesin bir biçimde ayrılmıştır. Yani rüşd olgun demek. Yani olgun olan e, iman, olgun olan fikirler batıl olandan kesin bir biçimde ayrılmıştır diyor. Yani Allah Azze ve Celle'ye tabi olmayı, e, bununla alakalı fikirler geliştirmeyi ve bu şekilde tahkiki yapılan bir imanı Allah Azze ve Celle rüşd, olgun olarak tanımlıyor. Diğerleri, diğerleri ise bütün fikriyat ne varsa geri kalanı bunlar olgunlaşmamış, alelacele e, verilen emirler, alelacele oluşturulan fikirler, e, sağlam değil, şüpheler içinde olan e, düşünce sistemleri vesaire, bunların hepsi bunlar için geçerlidir. Hepsi aynı kategoriye girer. Ama sadece e, Allah'ın yolunda olan bir e, düşünce sistemi, bu fikriyat, bunu Allah Azze ve Celle ve bu imanı Allah Azze ve Celle rüşd diyor, olgun diyor, olgunlaşmış, en üst seviyeye çıkmış artık. Bunu aynı şekilde biz e, Firavun'la alakalı ayette de görüyoruz. Hud suresi doksan yedide de Allah Azze ve Celle e, benzer bir şeyden bahsediyor. Firavun'un ve kavminin seçkinlerinin Musa Aleyhisselam'ın emrine değil de Firavun'un emrine uyduklarından bahsediyor ve Firavun'un emri rüşd değildi diyor. Olgunlaşmış değildi. Şüpheler içinde alelacele verilen bir emirdi. Oysa Musa'nın emri Allah'ın e, vahyine tabi olan bir emirdi. Olgundu. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.